Merhaba arkadaşlar. Bugün Adaş'la beraber saçımızı boyatmaya geldik.
Evet, Adoş'a da bakalım.
Adoş sen de selam ver.
Adoş. Adoş dönmüyor. Adoş çok ciddi şu anda. Saçlar boyanıyor. Kızlar çok mutlu. Evet kızlar, saçlar ne renk oluyor acaba?
Pembe.
Pembe mi oluyor?
Hı hı.
Beren Hanım, senin saçların ne renk oluyor anneciğim?
Pembe ve sarı.
Ha, sarı da istiyorsun sen. Seninkinde de o zaman pembe ve sarı olacak, öyle mi Ada?
Evet.
Arkadaşlar belki başında söylemedik ama Beren kuzeniyle beraber bugün saçlarına birer tutam pembe ve sarı atmaya geldi, değil mi Beren?
Evet.
Biz birkaç gündür bunu düşünüyorduk. Çok istiyorlardı. Bugün boyatalım dedik.
Evet.
Bakalım birazdan herhalde paketleriniz açılır. Renkleri görürüz.
Hı hı.
Bak gel hepsini pembe yapalım. Sonra açıldığında sapsarı olsun, tamam mı? Şşt.
Tamam.
O da pembe olacak, tamam mı?
Tamam.
Bak yapıyorum. Okey? Benim dediğim gibi değil mi?
Tamam.
Tamam hadi bakalım. Aferin. Akıllı kız. Ey biraz sen aşağı bak. Evet.
Ama hiç şey olmamış, yanma yıpranma olmamış saçında. Açıcı olmasına rağmen.
Teyze, benimki ne zaman?
Birazdan. Evet Beren, rengi çok güzel açılmış. Şimdi pembeye boyanacak bu saç.
Evet. Kıpırdamıyoruz.
Evet.
Ama hangi renk bu?
Sarı. Şu anda sarı.
Neden?
Sarı ya. İşte sarıya yaptıktan sonra pembe yapılıyor.
Seninki daha olmadı. Seninki biraz daha zor.
Seninki biraz geç açılıyormuş Adacığım. Seninkini birazdan bakacak, tamam mı?
Aa, pembe çok güzel oldu.
Evet. Güzel bir pembe.
Anne akınca bu hangi renk oldu?
Sarı.
Sarı.
Beren resmen saçım pembeye dönüştü.
Evet.
Anne ben pembe rengi mora benzettim şu anda.
Yok annem boyuyor şu an.
Bak elim bile pembe oldu.
Oo, eldiven takmamış mısın?
Onu bulaştırmam dedim ama.
Evet, şimdi Adanınkini açıyoruz.
Adam gerçekten saçım şey oldu, sapsarı.
Sapsarı mı oldu?
Seninki de öyleydi, sarıydı Beren.
Sana yanlıştım.
Şarkı daha cazip geldi Beren'e.
Evet.
Ada, heyecanlı mısın? Ne renk oldu sence şu an?
Bilmiyorum.
Sarı oldu.
Hı hı.
Ama sonra bunu pembe yapacak.
Bakayım
Bakalım bir Beren seninkine.
Yanmıştım. Sana yanmıştım. Senin bana borcun ama yanmıştım. Senden ağlamıştım. Ben bu telefonu karıştırdım tabii ki pembe.
Ha?
Zaten pembeler akınca sarı olacak ya. Hepsini pembe yapacak. O akınca da sarı olacak zaten.
Bilmiyorum. Çünkü pembe olmadı.
Olacak şimdi, boyayacak. Bak geliyor boyan.
Hani
Pembe boyan geliyor. Karşıdaki Beren.
bakayım.
Bak şuradaki rafta. Gördün mü annem?
Şu mu?
Evet.
Yani. Benim kardeşime hiç gelmesin çünkü daha yeni aldım.
Neyi, kazan mı?
Evet.
Tamam. Evet, boyanıyor Beren.
<laughs>
Bak seninkini de böyle yaptı biraz önce Beren.
Bu çok güzel.
İyi ya da hem de annen de bizimle gelmemişti. Bu videolardan izler saçlarının nasıl yapıldığını.
Evet, biraz da Ada bekleyecek. Şimdi birazdan yıkanınca tekrar döneriz.
Aferin benim kuşuma.
Beren'in kafasının derisi bembeyaz olduğu için
Ben derini de pembe yaptım. Artık saç çıktı mı pembe çıkacak.
orası da pembe oldu.
Gerçekten bu pembe. Anne her tarafım soldu.
Dur.
Olsun, bir şey olmaz.
Olsun anne.
Benimki benim yüzüme de biraz sulanmamış.
Ha?
Adamın alnı kırmızı oldu benim.
Bana bak.
Annem çeneni kaldır biraz yukarı. Abiye doğru bak biraz. Heh.
Evet.
Çok güzel bir pembe oldu Beren saçların.
Ama benimki daha olmadı.
Seninki de olacak şimdi. Bitiyor.
Teyze, teyze, yan taraf ne olacak?
Yan taraf bir şey olmayacak. İkisi de pembe olacak. İki tarafı pembe olacak. Beren bir dönsene anneciğim. Çok güzel oldu saçların.
Aynadan bakacağım.
Aynadan bak. Biz de bakalım aynadan. Evet, çok güzel oldu. Beğendin mi?
Çok beğendim.
İstediğin gibi oldu mu Beren? Dön bana bakayım anne.
Bu ne var? Bak, görüyor musun?
Şimdi bir daha Adoş'un saçları yıkanıyor. Onunkine bakalım.
Ben de bakacağım.
Hadi gel beraber bakalım.
Tamam.
Adoş saçlar yıkanıyor senin artık.
Evet. Bakın nasıl oluyor.
Oo, çok güzel bir pembe olmuş Adanın saçları da.
Aa, saçımın saçı.
Heyecanlı mısın Ada?
Evet.
Oo, az kaldı. Seninki de birazdan fönlenecek.
Benim heyecanlı değil.
Evet. Teşekkür ettin mi Veli abin anneciğim?
Teşekkür ederim.
İlahi güle güle kullan hanımefendi.
Ya.
Merhaba.
Merhaba.
Gel.
Bitiyor. Az kaldı.
Seninki değişik bir pembe oldu.
Benimki de bir değişik pembe oldu.
İkinizin pembesi değişik.
Evet. Bunlar artık şimdiki çocuklar 6 yaşındayken kuaförlere başlıyorlar.
Evet. Dur. Alnındaki pembeyi bir silelim.
Gitti. Pembiş gitti.
Gel.
Evet gitti. Hadi gel. Otur bakalım. Ada Hanım seninki de kurusun bir görelim. Nasıl oluyor?
Aa, saçın nerede senin?
Biraz aynısı benim.
Ha?
Benim saçım arada aynı.
Evet.
Anne adası ne dedim?
Seninki biraz daha koyu olması normal.
Beren senin şeyine bakıyor. Saçını. Çok güzel olmuş. Seninki de ama açık pembe olmuş.
Evet. Seninki koyu, onunki açık. Çünkü sen koyu, o açık.
Benim saçım açık olduğu için mi?
Aslında ikinizinki de aynı renk ama saçlarınızın renginden dolayı öyle duruyor.
Saçlardan dolayı ayrı.
Benim saç olduğu için mi?
Aha, bak bu da çok farklı durdu.
Evet o da çok güzel pembe oldu. Onun saçının yanları siyah olduğu için daha koyu gibi görünüyor. Aslında
İki saçım
Bana bak.
değil.
açık mı? Anne, iki saçım açık mı?
Annem. Öyle mi? Sen böyle beğendin demek ki.
Ama onun saçına istediğin her şeyi yapabilirsin.
Bu da böyle ayrı güzel tabii ki.
Bak ikisi de aynı olmasın ya. Ayrı ayrı olsun ki havalarınız farklı olsun.
Yani. Tabii robot muyuz biz, aynı olalım.
Evet.
Ada çok güzel oldu saçı.
Bak lavabo nerede? Heh, şöyle.
Evet arkadaşlar.
Saçlar boyalandı.
Beren'le Ada'nın saçları bitti. Beren seni de böyle alabilir miyiz anneciğim?
Aa.
Ada arkadaşlara bay bay yapmak ister misin?
Görüşürüz.
Evet çok güzel oldu. Beren sen de bay bay yapmak ister misin anne?
Bay bay.
Ama görünmüyorsun, burada çok karanlıkta kaldın.
Bay bay.
Bay bay.